Ya işte Ya.
Görüştün mü?
Ben bak daha deposuna şeyini dahil etmiyorum ha. Buraya şu an 100-120 tane falan panel koyardım.
Ya koyarız yani ama motorun gücüne kadar. Yani ne kullanıyorsan gücüne, elektrik gücü.
Yok Biz yok şey var bizde. Bizde standartlar var. Mesela bu kadar küçük sondajla vurmaz bize.
200'lük sondaj vuruluyor mesela bizde.
Mecbur bizde en az 200.
Motor gücünün şeyine göre kullanacaklar.
Senin şu an çıkan su yüzlük boruyu dolduruyor.
Oluyor. Bizimki küçük. 2.2 kilowatt motorumuz var şu anda.
İşte biz ondan dolayı rahat.
Evet.
Şimdi siz bunu yaptınız. Mesela işte sağ da yaptı bu şekilde. Hani köylü kendi yaptığı zaman bunu yapabiliyor. Ama biz dosya olarak yaptığımız zaman bundan gereken prosedürler oluyor.
Tabii. Daha Evet.
Ama hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Çok güzel bir gün geçti bana göre. Değerli, anlamlı bir, önemli bir şeydi. Golan için çok çok umutlu ve sevinçli oldum. Daha çok mutlu oldum diyeyim açıkçası. Çünkü yıllardır kana yarayan kananın akışıydı bu. Artık inşallah bir nebze de olsa sularla bir kültürdür açıkçası. Yani ihtiyaçlarını giderebileceklerini düşünüyorum.
Evet.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bütün Okçayan'a hayırlı olsun. Golan diye adlandırıp ayırmayalım.
Teşekkür ederiz.
Okçayan sonuçta nihayetinde. Golan da bizim, Avdaran da bizim, diğer mezralar da bizim. Birlik ve beraberlik içerisinde yapılmayacak hiçbir şey yok. Size de katkılarınızdan dolayı Sabri Bey çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Misafirlerimize de ayrıca
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim hemşehrilerimize, tamam mı? Çok çok selam söyle. Teşekkür ederim. Hocam çok sağ olun. Vallahi emeğiniz çok oluyor. Çok sağ olun. Geçmiş olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Geçmiş olsun tekrar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz kaymakamım.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugünle ilgili bir düşüncenizi alabilir miyim efendim?
Yani devletimiz, milletimiz el ele. Dayanışma içerisinde. Biz devlet, millet el ele olduktan sonra üzerinden baş edemeyeceğimiz, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun ve problem yoktur. Tüm hemşerilerimize selam saygılarımı iletiyorum.
Bize katkınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Elinize ayağınıza sağlık.
Hadi güle güle. Herkese selamlar.
Çok teşekkür ederiz muhtarım. Elinize ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Selçuk Bey, bu katkınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünün için bize
Biz şöyle, okçuların geniş bir şeyi var. Sosyal yapısı var. Çok katmanlı konjonktürde bağlantılar var yurt içinde, yurt dışında. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Onların da yurt dışından olsun, yurt içi dernekler olsun, kendi vakıfları olsun. Bireysel olarak yapmış olduğu katkılardan dolayı biz kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Alo. Selamlarımı ilet. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bir yaptı.
Demek kaldır diyen sen misin demek. <laughs>